Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte LOL bebek açımını yapacağız.
De.
Aslında açmayacağız. Biz açmıştık ama size de göstermek istedik. Bütün eşyalarını tek tek göstereceğiz. Sonra da LOL bebeğe eşyalarını vereceğiz, giydireceğiz onu. İlk olarak LOL bebeği gösterelim. Çok şirin çorapları var.
Evet.
Ve bunun özelliği ağzından su püskürtebiliyor.
Evet.
Simli simli saçları var. Kar Tatili serisinden. Tam 8 sürpriz vardı içinde yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi bunun eşyalarını bulalım.
Ama bu yeni.
Evet, yeni aldık daha. Şimdi onun size kıyafetini gösterelim.
Hı hı.
Çok güzel bir kıyafet. Böyle pembe çizgileri var. Pembe ve yeşil. Simli simli. Beyaz buraları. Bunu LOL bebeğe birazdan giydireceğiz.
Elleri de küçük küçük değil mi?
Şöyle göster.
Elleri de minik minik.
Evet, elleri de minik minik. Şimdi size onun minnoş ayakkabılarını gösterelim.
Hı hı.
Çok güzel, çok şirin.
Yeşil yeşil. Ama bunun simi gitmiş maalesef.
Evet, simi gitmiş. Yeşil ve üzerindeki pomponları pembe, altı da yine aynı elbisesinde olduğu gibi beyaz. Şöyle altı da pomponu.
Hı hı.
Şimdi ağzından su püskürttüğü için bunu ağzına takıyoruz. Şu şekilde. O emzik mi acaba bilmiyorum.
Ya da şeker ya.
Şeker de olabilir şöyle ama ağzına takıldığı için herhalde o tıpa gibi bir şey olabilir. Ağız tıpası. Dünyada ilk defa bulundu. Zaten biz size sormuştuk.
Ya da sakız olabilir, sakız olabilir.
Evet, biz zaten önceki Özgü'yle çektiğimiz videoda sormuştuk sizlere ne olduğunu. Umarım yazmışsınızdır. Yorumlara bakıyorum. Ama bazen aksatıyorum. Bugün bakacağım bütün yorumlarınıza. Şimdi bunu da sormuştuk sizlere. Çok güzel. Biz bunu oyunlarımızda ya içecek ya da çanta yapıyoruz. Ama gerçeğini sizden duymak çok isteriz. Bu da onun biberonu. Simli simli yine. Pembeyi çok seviyor. Her yeri pembe. Şimdi bütün eşyalarını ona giydireceğiz. İlk önce elbisesini giydirelim.
Bakalım yakışacak mı?
Yakışacak bence yani. Niye yakışmasın?
Evet, niye yakışmasın ki? Bakın elbisesini giydirdik, çok yakıştı bence. Şimdi ayakkabısı.
Evet, çok yakıştı. Yeşil yeşil. Bakın bu yakışacak mı?
Öbür ayakkabısını da giydirelim. İşte çok güzel oldu. Çok güzel. Onu eline verelim. Ne olduğunu bilmediğimiz eşyayı. Ve biberonu da eline takalım. İşte.
Evet.
Çok güzel bir kız oldu. Aa, bu arada küresi var burada. Küresini birleştirelim. Aa, çok güzel oldu. Böyle birleştirdik. Lol bebek nerede? Aa, içindeymiş. İçinde oturuyor. <laughs> Nasıl göremedik onu? Çok güzel oldu. Arkasında da LOL yazısı var.
Bak şimdi ne yapacağım baba.
Aa, küre uçuyor. Güle güle. Sağlıklı kalın, çocuk kalın, mutlu kalın. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.